Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Safra kesesi taşı birçok kişinin farkında olmadan yaşadığı bir sağlık sorunu. Genellikle tesadüfen tespit edilse de bazı belirtilerle kendini gösterebilir. Peki bu taşlar nasıl ve neden oluşur?
Safra kesesi taşları aslında kolesterol ve pigment dediğimiz bilirubinlerden oluşmaktadır. Safra kesesinin iyi boşalmadığı durumlarda karaciğerin ürettiği safra kesesinde bekledikçe koyulaşır ve taş oluşumuna zemin hazırlar. Yine kolesterol seviyesi arttıkça, pigment seviyesi arttıkça ve kese kontraksiyonlarında bozukluk ve drenajında bozukluk olduğu zaman safra kesesinde taş oluşur. Her safra taşı belirti vermeyebilir. Hatta biz uyuyan safra taşı deriz belirti vermeyen safra taşlarına. Uzun yıllar hastaya hiçbir rahatsızlık hissi oluşturmadan safra kesesinde taş olabilir. Ama günün birinde safra kesesi içindeki taş yer değiştirip safra kesesinin boşaltım kanalı olan sistik kanalı tıkarsa çok ciddi semptomlara, sağ üst kadranda ağrı, mide bulantıları, sırta, kürek kemiklerinin altına vuran ağrılara sebebiyet verebilir.
Safra kesesindeki taşlar ana safra kanalına düşerek bu kanalı kısmen veya tamamen tıkayabilirler.
Taşların safra kanalına düşmesi safra kesesi içinde olmalarından çok daha kötü senaryolar oluşturur. Çünkü düşen taş ana safra kanalını tıkarsa tıkanma sarılığı dediğimiz bir tabloya, buna bağlı kolanjitlere sebebiyet verir. Daha aşağıda tıkar, pankreatik kanalı etkilerse pankreatit dediğimiz ölümcül senaryolara yol açabilir. Dolayısıyla düşme ihtimali olan safra kesesi taşlarında hep ameliyatı önermekteyiz hastalarımıza. Laparoskopik safra kesesi ameliyatları günümüzde altın standart veya dış literatürde gold standart olarak geçmektedir. Altın standart dediğimiz şey bir ameliyatın en iyi yapılabildiği yöntemdir. Pek çok cerrahi türünde halen altın standart açık cerrahi iken enteresandır ki safra kesesi için artık laparoskopik safra kesesi ameliyatı gold standartı olmuştur. Hastanın kolesterol seviyesinin fazla artması, çok şekerli gıdalarla beslenme, hızlı kilo kaybı, obezite ameliyatları safra taşı oluşumuna zemin hazırlayan faktörlerdir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.